Evet sevgili izleyicilerimiz, neredeyiz? Yozgat iline bağlı Kadışehri ilçesine bağlı Belören Köyü değil. Belören Köyü. Derbent Köyü. Evet, buradan Belören Köyü gurbetçilerine sesleniyoruz. Ekrandaki numaramızdan bizlere ulaşabilir. Belören Köyü'nün tanıtımına sponsor olabilirsiniz. Yine Derbent Köyü gurbetçilerimiz, sizler de ekrandaki numaramızdan bizlere ulaşabilir ve Derbent Köyü'nün tanıtımına sponsor olabilirsiniz. Köy niye gözükmüyor ya? Gerçi daha birine iki kilometre, birine de yedi kilometre var şu tarafta. Evet. Ben inanıyorum bu köylerden bir baba yiğit çıkacak. Bütün köylerin tanıtımı yapılıyor. Bizim köyün neden tanıtımı yapılmıyor diyecek ve ekrandaki WhatsApp numaramızdan bizlere ulaşıp köyünün tanıtımına sponsor olacağına inanıyoruz. Bugün Kadışehri ilçesine bağlı köy tanıtım fragmanındayız.